Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Şimdi bu kanal Stumble Guys kanalı olacak. İlk hayalim 5000 abone olmak. Şimdi iki tur atacağız. Bu şu anlık birinci turum. Aa, yapamadım ya. Kötü oldu. Normalde yapabiliyordum. Tamam, çok güzel. Nereden gideceğim ben orada ya? Herkes elendi. Yes. Ah be. Ah. Hayır. Ölme, ölme, ölme. Bak şunu, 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 şunu. Git, git, git oraya git. Git. Adam alacak. Ağlamak istiyorum. Sonuncu turumuza geçelim hemen. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Ah be, çok kötü. <laughs> Hemen. Ha, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şu top var hani. Top var ya. Ben şu mesela şu iki bloğun üstünden atlayamıyorum. Birinci seviye olduğu için mi top yoksa ben mi beceremiyorum? Onu yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Çok istiyorum onunla yapmak. Daha da kolaylaşır. Ya niye beni sürüklüyorsun ki? Ay, kazandık. Ha, bu arada bu son turumuzda arkadaşlar. Görüşürüz. İnşallah 5000 aboneye ulaşabiliriz. Yani görüşürüz. Bu arada istek atmayı unutmayın. Herkesin isteğini kabul edeceğim. Hadi görüşürüz.